Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mavi Defter'den Buray. Yanımda Berke var. Öyle.
Hayır. Hello motherfucker.
Hello. Ee, bugün sizlerle Survival oynuyoruz. İşte yanımda Berke var.
Bu onun ilk videosu.
Evet, bu benim ilk videom.
Ve ben de Gonzales'kim.
Evet, yanımda Berke Gonzalesk var.
Burası ne lan?
Gel gel, koyunları alalım.
Bu ne lan? Nerede koyun var?
Burada.
İlk, bu, bunlar ne lan? Allah Allah. İyi sen kes, ben ağacılara, ağacılara gidiyorum.
Sen orada ağaçları hallet. Bana da bir balta yap.
Ne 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 ne. Oha lan çok güzel, şu madene bak.
Arkadaşlar e, daha gelişmemiş bir kanal olduğum için like falan istemeyeceğim. Serinin devamı için. Serinin devamı gelecek yani. Bunları da keseyim.
<clears throat> Aa dur la, ben difficulty peaceful almıştım. Gerçi peaceful'da kalsın, az adam olalım. Oo ben hemen geliyorum. Çok ağır fail olduk ama geliyorum hemen.
Başka oyunlar da gelecek arkadaşlar. Sadece Minecraft çekmeyeceğim. Minecraft'ın farklı modları, bir de o farklı oyunlar çekeceğim. Berke neredesin? Berke.
Evet Buray, videonun kaç dakika olacağını da söyle.
Video ortalama bir yirmi dakika olacak.
on beş dakika çekamazsın şimdiki videoyu.
Niye?
Bilmiyorum. İçeride benim bir şeyler <laughs> yapmışlar. Çok yiyesim geldi onları, biliyor musun şu anda?
Oh shit.
<laughs>
Ben koyunları hallediyorum ya. Burada bayağı var ya.
Ben de şey yapıyorum. altı tane var işte. altı tane çıksa yetiyor. O dedi benim skinim çok hoş değil mi? Ha.
Benim şey, koyunu tavukla tokatlıyorum. Sen ormanda mısın?
Evet.
Evi nereye yapalım?
Vallahi evi de bak koyarız işte bir yerlere. Ben baltamı yaptım. Evet, baltanın gücü.
Yeter herhalde ya. Ben bir sürü wool topladım. Çiçek de toplayayım mı lan?
Odun lazım bize, odun.
Boyarız camları.
Ev lazım bize, ev. Koyun koyun.
Bana balta versene.
Hayır.
<laughs> Kendim mi yapacağım?
Evet.
Oh shit.
Git beyaz ağacı kes, ondan yap.
Tamam o zaman sen de wool'larını kendin al.
Tamam.
<laughs>
Benim için ha hoş, kılıcım da var, her şeyim de var. Keserim iki dakika. <laughs> Tamam, birinciyi kestim. Sen kesmişsin zaten. Dört tane var değil mi sende?
Ne?
Koyun.
sekiz tane var. Neyse gel gel veririm ben.
Oha.
Ben Oğlum ben tokatladım bütün koyunları.
Nasıl yaptın lan sekiz taneyi? Abi iyi, bende de iki tane var. Oğlum sende çok lag var lan.
Luck mı?
Ben serverda lag yok ama sen havadan uçup uçup duruyorsun her taraftan.
Fark etmez ya. Sen benimle uçmuyorsun.
Hayret.
O dedi ne götümü kıvırtıyorum ha ağaç keserken.
Bunları da toplayınca.
Uf, ölümünü ağaç keserken ben.
Ben çiçekleri de topluyorum.
Niye?
Boya yapacağım.
Ne yapacaksın oğlum boyayı?
Camları boyayacağım.
Hayır, ben boyalayacağım istemiyorum evimde.
<laughs>
Hayır.
Aa ben de var ya dalmışım, elimle kesiyorum ha.
Kes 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 kes.
Buradan.
Benim balta bitecek lan. Kes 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 kes. Ay anamay. Ya bu Minecraft'ta da odun kesmek ne zor iş ya.
Şey var mıydı ya? Taş var mı sende?
Sence?
Hayır.
Bu da soru mu? Aa, şurada bal kabakları var lan.
Oğlum git bir taş kır ya.
Bal kabağı. Bal kabağı. Hı hı, bal kabağı.
Taş nerede burada ya? Heh. Çakıl toplayayım mı? Çakmak yaparız.
Minecraft'ta deniz diye bir şey yok biliyor musun? Bunu şu anda fark ettim.
Ne alaka?
Niye mi yok? Çünkü denizde bir, bir şey e, havuç falan yetiştiremeyiz. Ah, işte.
Tespit.
İbretlik tespit yaptım. Ben şimdi birazcık taş kasayım da. Taş bilmem ne yapalım. O dedi hiç yemek yok.
Allah ben taşları topladım.
Geldiğimiz...
Bende bir sürü var ya, veririm ben.
Nereden sen topladın taşlar? Abi burada varmış.
Taş var, bir de şey de var. Tavuk etleri.
Kömür, kömürleri almak lazım oradan biliyor musun?
Var mı ki?
Ben kömürleri almaya gideceğim.
Neyse ben chest'e şeye gideyim, craft'a.
Ben topraklarla giderim oraya. Lapa lapa.
Sen şey yap, ben odun kasıyorum biraz. Odun kasalım.
Ben ne yaptım ben kendim de anlamadım biliyor musun?
Sen neredesin ki? Oradaydın en son. Al.
Ölümüne tırmanıyorum şu anda. O kömürler benim olmalı.
Al vallahi lazım olacak ya.
Torch için lazım sadece işte.
E, torch gece zaten kör gibi dolaşacağız ortalıkta.
Yo, brightness'ı alacaksın. Sen videodasın. Senin için daha kötü. Şey olmuyor. Videoda sen, senin gördüğün kadar aydınlık gözükmüyor şey.
Aynen aynen. Karanlık gözüküyor.
Ah vallahi ulaştım kömürlere. Aha. Baltam bitmek üzere ama ulaştım.
Oo, bayağı kömür çıktı.
Geliyorum ben. Evi nereye kuralım?
Şurada jungle var lan.
Gel evi nereye kuralım?
Ne bileyim ben kömür şey yapıyorum.
Kurayım mı şu? Deniz kenarı iyidir ya. Orman da dibimizde. Şu tarafa kur.
Aynen öyle bir şey olsun.
Kabakları da toplayacağım. O torç yap da bir tane. Şunların içine şey yapalım.
Ya abi ona mı arayacaksın torcu?
Ya topla birkaç tane.
Bal kabaklarını şey yaparız, tarla yaparız. Oğlum ben öleceğim lan açlıktan.
Şurası çok güzel ya.
Dur dur, şey kestik mi? Yaptık mı keep inventory'yi?
Ben yapmadım. Sen yap. Buraya yapayım ya. Şu taraf iyi ya.
Evet yaptım.
Bu çok güzel.
Oha acayip lag oldu lan. Aha koşamıyorum. La git yemek bulalım ya bir yerden. <clears throat> Aha elma. Aha mı? Elma buldum. Ye. Oyun Peaceful'da değil mi oğlum?
Anlamadım.
Oyun Peaceful'da değil mi?
O ne?
Peaceful'u bilmiyor musun?
Hayır. Faillendim.
Allah belanı vermesin.
Öleceğim.
Allah belanı vermesin. Peaceful'da Peaceful ne, ne demek olduğunu bilmiyor musun sen şimdi?
Bilmiyorum.
Peace.
Ölebilir miyim?
Evet. Peaceful demek barışçıl demek. İşte can falan gitmiyor ya.
İyi de abim. Sen şey yapmadın mı?
Ne?
Barışçıl'da değil mi şu an?
Evet, senin alman gerekiyor ama. Benimki kabul edilmiyor herhalde.
Ya fark etmez ya. Alayına kayarız. Barışçıl ayarladı.
Hmm, ikili kapı yapmış. Aferin, yap. Uğraş. Ben de ee, hemen bir crafting table yapalım.
Yamuk yumuk koyuyorum ya. Öf.
Abicim senin ne işine girer şey yapmak. La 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 la. Şimdi bir kılıç yapak. Bir balta yapalım.
Çık la. Oha. İneğe tek attım resmen. Vallahi billahi.
Çünkü o ineği ben vurmuştum.
Vallahi billahi. Tek yedi ha. Bir çaktım şöyle.
Çünkü o ineği ben vurmuştum. Ha nerede inekler?
Evin içine bile giriyorlar oğlum. Kör müsün?
Az. Aa çok güzel la burası. Oha. Şuna bak la, göletimiz var yanımızda. Hmm, evet.
Tamam işte ben ondan yaptım buraya. On numara manzarası var.
Ben şimdi bu inekleri kesiyorum ama ileride çiftlik yapmak için çok uğraşacağız. Her neyse, keşke bir sekizde oynuyor olsak. Aha atlar var lan burada. Ha dur, sakın domuzları kesme.
Aslında şey... Niye? Şey yapacağız. Eğer yapacağız.
Onları, onları çiftlik yapalım domuzları.
Ama sen ne kadar dandik bir ev yapıyorsun ya.
<laughs>
Ya da her neyse yap gitsin. Dur ben taşlarımı atmışım.
Şu taraftan keseyim de bozulmasın Eko.
Of az aydınlık oldu yeminle ya. Oh torç yaptım.
Evi tamamlayalım.
Bakalım.
Videoyu bitiririz o zaman ya.
Ok.
İlk geceyi bir şöyle ev yaparak. Uf. Abi burası çok güzel ya. Bundan kesmeyeyim. Bu şimdi dandik dandik olacak. Ee, sen ne yapıyorsun şu anda?
Torçluyorum.
Şu evde bitmedi ya. Tohum.
bir, iki, üç, dördüncü de bir, iki, üç, dördüncü de.
Bunları ekeyim de ağaç çıksın tekrar. Ya ya.
bir, iki, üç, dördüncü de. bir, iki, üç, dördüncü de. Ok. Hazır burası. <clears throat> Ay. <coughs> Öleceğim. Aha bende çiçek var. Lan yürü git sen de.
Oğlum evin içine giriyorlar ya.
Dur bari cam da yapalım da.
O kadar fazla ki. Bizim burada bir çiftlik yapmamız lazım.
Evet.
Bildiğin ahır yapacağız yani. O kadar çoklar. Aslında güzel yere spamlanmışız.
Evet.
Evet.
Dur ben ne yapacaktım? Steam kalmamış lan. Sticklerimi ne yaptım ben ya? Hepsini torç yapmıştım. Şimdi ben hemen camları da koyak. Ondan sonra sen videoyu bitirirsin.
Sen topladın mı?
Ney?
Toprak, ay şey kum.
Allah yanlış yaptım. Vapan. Nereye koymuşum la ben küreği? Evet evet.
Malzemeden çalmıyorum. Malzemeden çalacağım ya.
Niye?
Yapmayacağım. Chestlerin altına şey koymayacağım.
Hani koyma ne fark ediyor ki, gözükmüyor.
<laughs> Tamam işte.
Oğlum lan kapan.
Keşke diamond olsa. Şimdi çatı çatı keserdim. Keserdim toprağı keserdim.
Dur. Hadi olacaksın artık.
Topla sen.
Yeter mi lan acaba elli iki tane? Oo yeter de artar bile. Ne yaptın oğlum sen buraya?
Tamam işte kaplama yapacağım yere.
Güzel.
Camlar çıktı mı?
Dur. Güzel olmuyor böyle.
Odun kalmadı ya. Nereden mi yapsam? Bir şey aklıma geldi de. Hmm. Kapak yapmayacağım ben.
Hmm.
Allah'ım nasıl kaldı ya? Aa, daha varmış. Oğlum bunlar var ya, içeri girip duruyorlar ha.
Neyler?
Koyunlar. Vallahi billahi ya.
Uf, çok güzel oldu be. Merdiven bile koydum yeminle ya. Git bir yatak yap ya.
<laughs>
Peaceful'da ya. Canavarlar doğmadı daha.
Koyuyorum. Nereye koyayım?
Koy.
Seninkini şuraya. Benimkini de buraya koyayım.
Of ne ev oldu be. Of be.
Çok şekil. Oğlum bunları ince değil mi?
Of aman.
Bu? İnce yapsaydın ya.
Neylerim?
Camları
Hayır oğlum.
ince yap daha iyi ya.
Hayır hayır böyle daha iyi.
Hem tasarruf.
Ne tasarruf lan, hayır. Böyle yap. Biz tasarruf yapmayız. Bizler... Allah dur, iron buldum. Yolda gezeyim derken iron buldum. Yeminle var ya, ne şans var ha. Aha.
Gene girmiş içeri ya.
Dur şimdi. T P açık ne de olsa. İstediğim gibi yayılabilirim. Ben bayağı gittim. Sen camları falan koyarsın. Hmm, yürü bakalım. Yürü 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 yürü. Aa, şey kalmadı.
Çok yavaş ya.
Aha, ben çakma bir maden buldum. Oo, madene daldım ben. Bu ne lan? Ay, hiçbir şey değilmiş. Bitti mi?
Yo.
Bitmedi mi?
Daha var. Kıralım bunu.
Antik kuntik işler de yapmak da üstüme yok ha. Bak şimdi. Sen eve gel.
Dur. Oy.
Tabela. Heh.
Ya abi ister misin? Kır şunları ya.
Kırma. Ya kırma, masamı kırıyor.
Kır şunları. Hayır hayır kır.
Abi ya.
Olmaz böyle şey ya. Benim iro benim ironum var.
Allah'ım.
Benim ironum var, iron. Hadi abi bitse de. Bit artık. Bit. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane lazım. Orada kaç tane var? iki burada var. iki de burada var. iki tane daha lazım. Koy hemen.
Bir tane kaldı.
Oyunun mu?
Tamam, bitti sayılır. Bitti. Bitti mi?
Herhalde.
Kal içeride sen. Gündüz olmuş lan.
Evet.
Oha abi.
Hı hı. Hadi bitiriyor mu videoyu? Aha eve bak lan, çok hoş oldu.
Bitirelim, Bitirelim mi?
Bitir. Benim içeride işim var. Uuu, eve bak.
Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.